Babaannem bak geldi aldım. <laughs>
Leyla'm, ahu gözlüm, hoş geldin.
Sen de hoş geldin halam.
Bitti artık. Rabbim bundan sonra kalan ömrüne hayırlı yazılar yazsın inşallah.
Amin.
Geldi mi herkesin yemeği?
Evet. <laughs> Hadi afiyet olsun. Buyurun.
Afiyet olsun.
Bir dakika, bir dakika başlamadan. İçeride çok sustum. O yüzden bir iki şey söylemek istiyorum izninizle. Evet, belki birkaç aydı sadece ama çocuklarım yanımda olmadan benim için birkaç asır gibiydi. Halam, Adanalardan kalktın, geldin. Karşılıklı oturup bir kahve içme fırsatımız olmadı. Çocukluğumu senden dinleyemedim. Hoş geldin.
Hoş gördük.
Eko, evlenmişsin. Hem de Elif gibi dünyalar güzeli biriyle. İkinizi de tebrik ederim. Bir ömür boyu mutlu olun. Teşekkür ederim.
Çok sağ ol Leyla.
Turgut, zayıflamışsın.
Biraz.
Ben dediydim sana da.
Hayat hepimize yaşamamız gerekeni yaşatıyor. Ama öncesinde muhakkak bize seçmemizi yaptırıyor. Kötülük bir seçim mesela. Bizden çalan, bizi eksilten, bizi ve ailemizi karanlığına boğan. Ama iyilik de bir seçim. Bizi aydınlatan, bizi çoğaltan bir seçim.
Canlarım, Aslan, Devin, size çok teşekkür ederim. Siz iyi ki iyiliği seçtiniz. Ben size hayatımı emanet ettim, çocuklarımı emanet ettim. Ve siz bana verdiğiniz her sözü tuttunuz. Size minnettarım. İyi ki benim ailemsiniz. Hadi afiyet olsun. <laughs>
E hadi o zaman Leyla'ya bir kadeh kaldıralım. Kaldıralım. <laughs> Hoş geldin.
Hadi bakalım, hadi.
Cemre abla.
Canım.
Tabii ben muhteşem çıkmışım, evet. Bir yerlerden ödün vermem gerekiyordu. <laughs>
Duvarların ardında ekmeğe yemeğe doydun ama çocuklarına doyamadın değil mi?
Şu koskoca ailede bir tek sen beni anlardın. Ah seni çok özlemişim halam.
Ben de seni çok özledim yavrum. Şimdi cülüklerinden yepyeni bir hayata başlamanın zamanı. Şimdi paçaları sıvayıp hayat kavgasına katılma zamanı.
Kavgam sadece hayatta değil ki hala. Benim hayatımı karartmaya çalışanlar var. Hülya Soykan var.
Kavgan kimle olursa olsun, yüreğimle de, bileğimle de senin yanındayım. Unutmayasın. Anasını kuzusu.
Canım.
Bugün birlikte uyuyacağız değil mi?
Elbette, tabii ki.
Yaramaz.
<laughs> Gidelim mi evimize?
Bu akşam masallar Zeyno'dan. Çok güzel masallar öğrettim ona.
Hadi gidelim.
Nereye ya? Dur ya.
Uyku vakitleri geldi. İlk geceyi kesinlikle kaçırmak istemiyorum. Lütfen kalkmayın, lütfen kalkmayın. Afiyet olsun.
Bana bak. Ben yeniden doğmuştum. Şimdi artık sen yeniden doğdun. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum canım.
Yeni hayatın mükemmel olsun Leyla. Seni çok seviyoruz.
Ben de sizi.
Ekrem, çocuklara söyle Leyla'ları bıraksınlar eve. Haydi. Hadi git güzel bir dinlen.
Görüşürüz canım. Ceylan, sen hiç annenle konuştun mu? İyi miymiş?
Hı hı, konuştum. Yemek yiyecekti o da.
Yine arada ara olur mu canım? Ben merak ediyorum.
Tamam ararım şimdi birazdan.
Şimdi evde tek başına kaldı diye yüreğine dert mi oldu?
Ne biraz. Yeni iyileşti ya hanım.
Gel bak. Ben sana akreple kurbağanın hikayesini anlatmış mıydım?
Hayır.
Akreple kurbağa yani. Bir gün bir akrep suyun kenarına varmış. Karşıya geçecek. Ama yüzme bilmiyor. Uçmayı bilmiyor. Nasıl geçecek? Bakmış orada bir kurbağa. Kurbağa da akrebi görmüş. Ürkmüş tabii. Sonuçta zehri var, iğnesi var. Hayırdır akrep kardeş demiş. Demiş, akrep ben karşıya geçeceğim. Beni sırtlanır mısın? Demiş sırtlanırım da senin iğnen var, zehrin var. Ya beni sokarsan? Yok demiş akrep. Sokmam. Eğer sokarsam ikimiz birlikte suyu boylarız. Bey demiş kurbağa. Sırtlamış akrebi. Akreple kurbağa yan yana, hayra alamet değil. Suyun tam ortasındayken böyle ensesinde bir sızı hissetmiş. Yanmış, mahvolmuş.
Bir bakmış, akrebin iğnesi havada.
Bu ne şimdi?
Zehrini zerk etmiş. Acıyla bağırmış, demiş, hani beni sokmayacaktın? Akrep demiş, ezelimden ebedime benim tabiatım bu. Ben akrebim. Diyeceğim şu, Hülya bir akrep. Onun tabiatı bu. Ondan uzak duracaksın. Yoksa bak iğnesini kaldırır, zehrini akıtır.
Anladım hala. Teşekkür ederim.
Eko'nunkini de ye bak gelene kadar o soğumasın. Onu da götür. Onu da götür.
Oturuyordu ya, görmedi ablam.
Kalkalım mı artık?
Tamam. Kızımla da seninle de konuşmak istediğim bir şey var. Lütfen bir kere dinleyin beni.
Silebilirsin Aslan. Hiç uğraşma, boş ver.
Devin, dinle beni. Belli ki sadece konuşmaya ihtiyacım var. Senin de buna ihtiyacın var. Konuş. Sadece onun için değil, senin için konuş, kendin için konuş. Sana da iyi gelecek. Lütfen dediğimi yap. Lütfen. Tamam. Hadi. Hadi bakalım, bize müsaade.
Kalkıyorsunuz mu?
Evet, gidiyoruz. Hiç kalkmayın yine. Görüşürüz. İyi geceler.
Hadi oturun, oturun. Hadi bakalım oturun.
Aslan. Sakin kalalım olur mu? Lütfen.
Bilmiyorum, becerebilir miyim?
Aslan, annem bir suçlu gibi davranamayız. Henüz emin değiliz, bilmiyoruz kim olduğunu. En yakın zamanda öğreneceğiz zaten. Şimdilik ne olur öğrenene kadar birazcık sakin kalalım. Rica ediyorum.
Devin, Aslan, nasılsınız?
İyiyiz. Hülya Hanım, siz nasılsınız?
Vallahi bütün aklım sizdeydi benim. Gerçi Devin'le bugün konuştuk ama seni de merak ettim. Nasılsın oğlum?
Sence nasıl olmalıyız anne? Sence nasıl olmalıyız?
Otursanıza sofraya. Açsınızdır diye bir şeyler hazırladım.
Biz hiç yemek yemeyelim, odamıza geçelim.
Bak bardabit yaptım ellerimle sana. Hadi sohbet ederiz biraz.
Biraz oturalım mı Aslan? Çok az.
Gününüz nasıldı?
Elinize sağlık Hülya Hanım. İyiyiz.
Ergun Bey olayını biliyorum Aslan. Devin söyledi. Bir cinayet ihtimali.
Ya bak şu kızın şu anda bu acısı bu kadar tazeyken böyle bir şey konuşulur mu ya?
Aslan tamam, önemli değil.
Yemeyeceğim.
Aslan tamam. Lütfen.
Bir kuru mu olmuş, beğenmedin mi? Bir sohbet edemedik.
Sohbet. Sence bak bakalım bize sohbet edebilecek durumda mıyız biz?
Tamam Aslan, rica ediyorum.
Ha?
Lütfen.
Ya dur ya, dur. Be, edelim sohbet anne. Hatta girizgahı ben yapayım, ben sana sorayım bir şey. Sevginin bile iyileştiremeyeceği bir insan olabilir mi anne? Hı? Sana soruyorum ben.
İyi geceler Hülya Hanım.
İyi geceler.
Aslan. Hani konuşmuştuk ya canım. Kesinleşmeden, emin olmadan bir şey yapmayacaktık ya.
Biliyorum ya, o yaptı.
Nereden bu kadar emin oluyorsun Aslan?
Çünkü gözünü kaçırmasından anladın mı? Gözüme bakamayışından emin oluyorum, anladın mı? Bak. Babanın ölümünün arkasından annem çıkacak bak. Ulan kardeş dedik anasını satayım düşman çıktı. Ulan baba dedik bizi yatırdı hayat. Ana dedik iyileşir diye bekliyoruz. İyileşir diye umutlandık.
Tamam.
Mutlu olduk tamam mı bundan? Ulan. Buyur, var mı gelişme? Ergun Bey'in evinin önüne kameraları yerleştirdiniz mi?
Aynen aslanım. Yarın alacağız tüm kayıtları. Kim girmiş, kim çıkmış öğreneceğiz. Ha bu arada Sermet'in hastanesine girdik.
Eyvallah, buldunuz mu bir şeyler?
Bulduk aslanım, hem de maden bulduk. Evini, arabasını, hastaneyi, her şeyi satışa çıkarmış.
Ne için ki?
Yurt dışına kaçıyormuş çünkü.
Eyvallah eyvallah tamam. Biz zaten yarın o evindeyiz kamera kayıtları için, tamam mı? Ama siz de bak Ergun Bey'in evinin önündeki kameraları ihmal etmiyorsunuz o kayıtları, tamam?
Tamam aslanım, sen merak etme. Eyvallah.
Eyvallah.
Sermet o zaman, ha? Sermet o zaman niye bir eşyalarını toparlasın ki öyle?
Bir sakin ol, tamam. Yani bir şey var. Hastanenin üzerinde zaten suçlama var.
Ama?
Yani sırf bu yüzden bile kaçmış olabilir. Yani sadece cinayeti azmettirdiği anlamına gelmiyor. Ama üzerinde şüphe var, evet.
Gör bak vallahi annen çıkmayacak aslında.
Bilmiyorum kız mı yani?
Vallahi çıkmayacak annen. Öyle hissediyorum.
Göreceğiz bakalım. Bir yarın olsun her şeyi öğreneceğiz. Sen merak etme. Sen bana bırak ya. Sen bana bırak. Tamam. Tamam kızım.
Salaksın sen salak. Bir halt beceremedin.
Polis Ergun Bey'in arabasında tek bir tane telefon bulmuş Hülya Hanım. O da sizin ses kayıtlarınızın olduğu telefon değil.
Bizim o telefonu acilen bulmamız lazım. Belli ki Aslan da peşinde telefonun. Bizden önce bulursa her şeyi öğrenir. Bak yanarım.
Ne yapmamı istersiniz?
Ergun Bey'in evine git. O telefon bir yerlerdedir. Evin altını üstüne getir. Bulmadan sakın gelme.
Tamamdır Hülya Hanım. İnanın evde her yere baktım Hülya Hanım.
Çünkü Aslan senden önce girdi buldu telefonu. Ne yapacağım ben şimdi? Söyle bana ne yapacağım ben? Hadi git. Gözüm görmesin.
Gecenin kör vaktinde Arif'in yularından niye tuttun sen Hülya? Hayırdır?
Sen beni mi gözetliyorsun?
Uyku tutmadı da. Bu Ergun var ya, cinayete kurban gitmiş. Senin kulağına çalındı mı? Artık kimin canını sıktıysa canından olmuş adam. Hülya bak ne diyeceğim. Bu gebelik mevzuunda sizin keliniz görününce ne yaptınız Ergun'la? Boğaz boğaza geldiniz mi?
Sen neyin hesabını soruyorsun ha? Neyle suçluyorsun beni?
Tövbe. Hesabı yaradan sorar. Ben sadece soru soruyorum.
Ay Allah aşkına. Hadi git yat. Zıvanadan çıkartma beni. Hadi.